Merhaba arkadaşlar, Ustam Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tatlımız var. Lokanta usulü ne yapıyoruz? Kadayıf tatlısı yapıyoruz. Güzel basma kadayıf. Güzel güzel basacağız, fırına atacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Haydi başlayalım. Kadayıfa başlarken önce malzememizi sayalım. Çok az malzememiz var. Kolay bir tatlı. Yarım kilo gördüğünüz gibi kadayıfım var. Tel kadayıf. üç bardak şekere üç buçuk bardak su ekledim. Kaynatacağım. Şerbetimi yapacağım. İçine bir parça limon atabilirsiniz. Şöyle iki avuç kadar cevizim var çekilmiş. Çok çekmedim ama paramparça diye ufak değil. Orta çekilmiş diyelim. Üstünü süslemek için de birkaç parça tam cevizim var. Ve tepsimi de şöyle bir tereyağı ile şöyle güzelce yağlayacağım. Tamam mı? Bu kadar. Haydi başlayalım. Ocağımızın altını açtık. Şerbetimizi yapıyoruz. Şekerimizi eritiyoruz. Bu burada erirken bu arada da tereyağım ile şöyle bir tereyağım ile tepsimi güzelce yağlayacağım. Güzelce yağlayayım böyle her tarafına gelsin. Kaç gram oldu değil. Yağlanmış olması önemli. Şimdi üzerine öncelikle altta kalan kısmına şöyle tek parça cevizlerimi yerleştireceğim. Çevirdiğim zaman öbür tarafta çıksınlar diye şöyle. Gelişi güzel değil. Yani böyle iki, dört, altı, sekiz sıra olacak gibi. Şöyle yerleştireceğim. Hem o aralardan keserim. Kesim yerlerim belli olur. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Tel kadayıfımızı alıp şöyle şöyle üstüne yavaştan bırakmaya başlıyoruz. Ayıklaya ayıklaya şöyle tel tel yapa yapa. Daha sonra basacağız. Şu şekilde bir katmanımızı şöyle güzelce yerleştik. Şöyle elimizle bir basalım öncelikle. Daha sonra da basacağız. Şimdi de şöyle bir oturtalım. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle cevizlerimizi güzelce döküyoruz. Bol bol, acımadan. Malzeme çok olunca tabii ki daha güzel olduğu aşikar. Siz fıstık da dökebilirsiniz. Fıstıkla da güzel oluyor. Şöyle üstüne güzelce basıyorum. Ne yapıyorum? Tel kadayıfımı eklemeye devam ediyorum. Kadayıfımızı güzelce doldurduk. Şimdi ne yapıyoruz? Güzel güzel şöyle basıyoruz. İyice basıyoruz. Şerbetimiz de bu arada oldu. Son damlaya bakalım, damlıyor mu? Zorlanıyor mu? Evet, zorlandı ve damladı. Altını kapatabiliriz. Kenara alabiliriz. Şimdi ne yapıyoruz?
Tepsimizi yüz yetmiş derecede ısıttığımız fırınımıza gönderiyoruz. Bir on beş yirmi dakika güzel pişiriyoruz. Daha sonra üstü kızardıktan sonra ne yapıyoruz? Ters çeviriyoruz. Bir daha atıyoruz. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi kadayıfımı çevirdim. Şimdi bu tarafını pişireceğim. Ufak bir kaza yaşadık burada ama düzgün. Hiçbir tarafına dökülme yok. on beş yirmi dakikada pişireceğim. Sonra üstüne şerbetini atacağım. Evet. Kadayıfımız hazır. otuz dakika bir tarafı, otuz dakika bir tarafı süper pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi oldu. Şimdi ne yapacağız? Bir beş dakika boyunca dinlendireceğiz. Üstündeki hararet sıcaklık gitsin. Daha önce yaptığımız şerbetimiz, soğuğa yakın şerbetimizi güzelce üstüne vereceğiz ve sunumumuzu yapacağız. Bu sesi duyacağız. Evet, kadayıfımız hazır. Maşallah çok güzel oldu. Şimdiden herkes eline sağlık. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Afiyet olsun.